Sevgili Özge, bir belediyenin en önemli yaptığı işlerden bir tanesi altyapıdır. Altyapı çok önemlidir. Ee, gerçekten altyapı çalışmaları da hizmet belediyeciliğinde öne çıkar. Yılın en başarılı altyapı çalışmaları hizmet belediyeciliği ile Türkeli Belediyesi'ni ve Başkan Sayın Veysel Şahin'i alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz efendim.
Öncelikle herkese iyi akşamlar temenni ediyorum. Türkiye'nin en mutlu şehri Sinop'un en güzel ilçelerinden Türkeli, mavi ile yeşilin buluştuğu Türkeli ilçesinden katılıyorum. Ee, öncelikle bu dördüncü ödülüm, ikinci dönem belediye başkanlığım. Ee, bu, onu, e, bu ödüle bizi layık gören Aslan Medya Yapımı'na teşekkür ediyorum. Türkeli halkı adına da bu, ödü, bu ödülü almaktan büyük onur ve gurur duyuyorum. Tekrar herkese iyi eğlenceler temenni ediyorum.
Çok sağ olun başkanım.
Biz de tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Yılın en başarılı altyapı çalışmaları hizmet belediyeciliği Türkeli Belediyesi Başkan Veysel Şahin'le birlikteyiz. Başkanım hoş geldiniz. Tebrik ediyorum ödülünüz için.
Ee, hoş bulduk. Ben de çok teşekkür ederim. Öncelikle bizi e, bu ödüle layık gören Aslan Medya e, grubuna çok teşekkür ediyoruz. Malumatınız üzerine altyapı özellikle zor bir, uzun ve zor bir süreçtir. Bu bağlamda bunlar hem cesaret ister, hem bilgi birikim ister, hem de vizyon isteyen bir projelerdir. Çünkü sıkıntılı bir süreçtir. E, şehri yeniden inşa ediyorsunuz. E, biz de buna ikinci dönem olması hasebiyle e, birinci dönemimizde girdik. Bu e, ekibimizle, şeyimize e, bunu başar, elhamdülillah başardık. E, artık üst yapıya başladık. Ben öncelikle e, şunu da ifade etmek istiyorum. İkinci dönem belediye başkanıyım. E, ve dördüncü kez ödüle layık görmenin, layık görülmenin onurunu yaşıyorum. Özellikle de bu alanda. Biliyorsun kimse girmek istemez, yapmak istemez. Ben e, bu e, süreçte, uzun ve yorucu süreçte e, bize finansman bağlamında özellikle desteklerini esirgemeyen başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve süreçteki bakanlarımız, e, bölge müdürlerimiz, valilerimiz, kaymakamlarımız, yine süreçteki e, İşte ilçe başkanlarımızdan e, belediye ve il genel meclis üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Yine e, bunu süreci yürüten teknik personelime ve ekibime de çok teşekkür ediyorum. E, aynı zamanda e, en önemli teşekkürü de uzun, yorucu ve yıpratıcı bir süreçte bizle tahammül eden, hoşgörü gösteren, aynı zamanda dua ve desteklerini esirgemeyen, tekrar da tekraren e, zor süreçte iki bin yirmi dörtte tekrar görev veren Türkeli halkına da şükranlarımı arz ediyorum. Ee, e, bir borç biliyorum. İnşallah bundan sonra da üst yapıya geçeceğiz. Hepsine minnetlerimi, şükranlarımı arz ediyorum. Teşekkür ediyorum. Ha, şeyi de unuttuk. Ee, özellikle de bizim önümüzde bir rehber gibi hiç gece gündüz e, bizden her türlü desteğini esirgemeyen milletvekilimiz Doktor Nazım Mavişehir il başkanlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz Uğur Güresin'e. Hürmetlerimi sunuyorum.